Şimdi ekonomi kurmaylarının açıklamalarına baktığımız zaman yabancı yatırımcıların Türkiye'ye karşı teveccühünün olduğunu ve yatırım noktasında Türkiye'yi tercih ettiklerini zaten sık sık açıklıyorlar. Ancak bir buçuk ay önce başlayan Filistin-İsrail Savaşı ile birlikte işte çoğu şey değişti. Yani o bakış açıları, söylemler, hamleler, birçok şey aslında değişti. Burada bir görüş ayrılığı ister istemez oluştu. Yeniden bunu mütalaa etmekte, yeniden bunu gözden geçirmekte fayda var. Gerçekten Avrupa'daki, Amerika'daki, Orta Doğu'daki yatırımcılar Türkiye'yi tercih edecek mi? Tamamen şu anda dünyanın odaklandığı bir Filistin konusu var. Burada taraflar artık yer değiştiriyor. İsrail'i e, savunanlar, Filistin'i savunanlar. Burada bir görüş ayrılığı oluşmaya devam ediyor. E, dolayısıyla yabancı yatırımcılar noktasında e, çok heyecanlı olduklarını, hemen giriş yapacaklarını ben zaten tahmin etmiyorum. Ama süreçler siyasette, politikada böyledir. Çabuk değişkenlikler gösterebilir. Yabancı yatırımcıların <clears throat> Türkiye'ye giriş yapması için, örnek en basitten finansal piyasalara giriş yapması için dolar kurundaki değer artışlarını şahsen beklediklerini ben düşünüyorum. Yani bu kurdan ne borsaya, ne faize, ne de başka bir şeye gireceklerini düşünmüyorum. Biraz daha o değer artışlarını bekliyorlar. Kenarda beklemeye devam ediyorlar. Tabii ki ekonomi yönetiminin e, sıkılaştırma politikasıyla alakalı e, uyguladığı politikaları savunuyorlar, destekliyorlar. E, Türkiye'nin kredi notuyla alakalı gelen açıklamalar, yabancı yatırımcıların açıklamaları veya şirketlerin açıklamaları pozitif yönde. Ancak şuraya dikkat çekmek isterim. Özellikle bir buçuk aylık süreç içerisinde e, bazı şeyler değişti, yine değişebilir. O yüzden e, biraz daha içe dönük politikalarla, içteki e, dolaşan parayla biraz daha başımızın çaresine bakmamız gereken bir süreçte olduğumuzu söyleyebilirim.